Kendini bırak ve akışa güven. Teslimiyetin gücü ve dönüşüm yolculuğu. Bu yolculukta sizinle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ben bilinçaltı çalışmaları, hipnotik dönüşüm ve enerji dengeleme alanında derinleşmiş bir rehberim. Çalışmalarım öz bilgiyi arındırarak en saf ve etkili haliyle sizlere sunmayı amaçlıyor. Burada paylaştığım hipnozlar, bilinçaltı programlamaları ve çakra dengeleme çalışmalarının her biri sizlerin hayatına olumlu dönüşümler katmak için özel olarak hazırlanıyor. Daha derin farkındalık, içsel huzur ve gerçek dönüşüm için en etkili teknikleri kullanıyorum. Bu çalışmalar hayatınıza neler katar? Negatif kalıpları ve bilinçaltı blokajlarını temizler. Gerçek potansiyelinizi açığa çıkarır. Duygusal dengeyi ve ruhsal huzuru artırır. Bolluk, bereket ve özgüven gibi yüksek frekanslı enerjileri hayatınıza çeker. İçsel gücünüzü keşfetmenize ve kendinizi daha özgür ifade etmenize yardımcı olur. Bu çalışmaları düzenli olarak uyguladığınızda bilinçaltınız yeniden programlanmaya başlar ve hayatınızda gerçek değişimler görmeye başlarsınız. O yüzden lütfen videoları indirerek düzenli uygulayın ve sürecin sizi nasıl değiştirdiğini deneyimleyin. Siz de bu yolculuğun bir parçası olun. Sizden gelen geri bildirimler bizim için çok değerli. Bu çalışmalardan nasıl etkilendiğinizi, hangi alanlarda dönüşümler yaşadığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bizi takip ederek ve paylaşımlarımızı düzenli dinleyerek bu dönüşüm yolculuğunu derinleştirebilirsiniz. Şimdi rahat bir pozisyon alın, gözlerinizi kapatın ve bu sürecin en iyi çözücüsüyle güçlü bir çalışmanın hayatınıza nasıl dokunduğunu hissetmeye hazır olun. Sevgiyle, ışıkla ve farkındalıkla. Teslimiyetin gücü. Şimdi rahat bir pozisyona geç. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve bırak. Nefesinle birlikte tüm kontrolü serbest bırakıyorsun. Bedenin gevşiyor. Zihnin sakinleşiyor. Kalbinin derinliklerine doğru ilerliyorsun. Ve şimdi bilinçaltının en derin seviyesine ulaşıyorsun. Şimdi içsel ekranında beyaz saf huzur veren bir ışık alanı hayal et. Bu ışık mutlak güvenin, akışın ve teslimiyetin enerjisiyle dolu. Bu ışık zihnindeki tüm dirençleri, korkuları ve kontrol etme ihtiyacını eritmeye başlıyor. Artık her şeyi kontrol etmeliyim en inancını bırakıyorsun. Artık her şeyin nasıl olacağını bilmeliyim düşüncesini serbest bırakıyorsun.
Artık korkularımı tutmalıyım. Yoksa hazırlıksız yakalanırım. Yanılgısını bırakıyorsun. Artık teslim olursam zayıf olurum. Kodunu iptal ediyorsun. Şimdi evrene güvenmeyi tamamen kabul ediyorsun. Kalbinde derin bir huzur ve akış hissi yükseliyor. Kontrol etme ihtiyacın eriyor. Sen hayatın doğal akışına teslim oluyorsun. Evrenin senin en yüksek hayrına göre işlediğini biliyorsun. Bilinçaltına şu telkinler derinlemesine işliyor. Ben evrene tamamen güveniyorum. Hayatın akışı beni her zaman destekliyor. Gereken her şey olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Teslim olmak benim için özgürlük demektir. Ben akıştayım. Evrenin desteğini her an hissediyorum. Benim içsel huzurum dış dünyamı şekillendiriyor. Kendi yolculuğuma güveniyorum. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor ve ben güvendeyim. Şimdi beyaz ışığın tüm bedenine yayıldığını hisset. Her hücren huzur, güven ve teslimiyet enerjisiyle doluyor. Artık hayatı kontrol etme ihtiyacın ortadan kalktı. Her şey saf bir akış içinde ilerliyor. Evren seni destekliyor. Bu güçlü enerji bilinçaltına derinlemesine yerleşiyor. Bu program zihnine tamamen yükleniyor. Ve her an farkında olarak ya da olmayarak daha huzurlu, daha akışta ve daha teslimiyet içinde hissediyorsun. Şimdi bu farkındalıkla bilincine geri dönmeye hazırlan. 3, 2, 1. Bedenini hisset. Bulunduğun ortamı fark et. Ve hazır olduğunda gözlerini aç. Artık hayatın akışına tamamen teslim oldun. Güvendesin. Huzurlusun ve evren seni destekliyor.